Amerika Birleşik Devletleri'nde Cumhuriyetçi Parti Başkan adayı Donald Trump, Demokrat Parti adayı Hillary Clinton'ın 11 Eylül anma töreni sırasında fenalaşmasının ardından Fox News'a açıklamada bulundu.
Really just don't know. I hope
Zatürre teşhisi konan Clinton'ın yakında iyileşmesini temenni ettiğini söyleyen Trump ayrıca başkanlık adaylarının sağlık durumunun bu görevi yapabilmek için önemli olduğunu dile getirdi.
I'll be releasing when the numbers come in.
Trump, "Bu hafta sağlık testlerimi yaptırdım.
Hopefully they're going to be good. I think they're going to be good.
Sayılar gelince sizinle paylaşacağım.
I feel great.
Umarım rakamlar iyidir.
But when the numbers come in, I'll be releasing very, very, very specific numbers.
İyi olacağına da eminim çünkü gayet sağlıklı hissediyorum" şeklinde konuştu.
It's interesting.
Clinton'a zatürre teşhisi konmuş Demokrat adayın Kaliforniya programı iptal edilmişti.
Well, thank you.
Trump ayrıca Baltimore'da yapılan mitingdeki konuşmasında Clinton'ın destekçileri hakkında söylediklerinin kabul edilemez olduğunu yineleyerek, eğer Amerikan seçmeni hakkında böyle saygısız bir düşüncen varsa bu ülkeyi yönetemezsin dedi.
This nation, if you
Clinton, Trump destekçileri hakkında acınası yorumunda bulunmuş, sonrasında ise özür dilemişti. Öte yandan Trump her zaman olduğu gibi Washington'daki yeni otelinin açılış gününde de bir grup tarafından protesto edildi.